Evet.
İyi misin? Bak, Nurten abla ıhlamur yaptı. Ben de bal koydum içine.
Abla, kendini kahin gibi hissediyor musun?
Kahin mi?
Hı hı. Nedim'e yaptıklarım yüzünden bu odanın duvarlarını nasıl inlettiğini hatırlıyor musun?
Karnında bebek var senin, bebek! Yaptığın her kötülük de aklına gelsin. Her gece tövbe et. Yaptığın kötülüklerin cezasını Allah senin bebeğinden çıkarmasın.
Bebeğinden çıkar. Acısı bebeğinden çıkar Ceren. Çıktı. Bebeğim gitti.
Yapma. Kendine de bana da bunu yapma. Sen ıhlamurunu içmeden ben bir tansiyonuna bakayım.
Şaka mı yapıyorsun sen? Hı? Yoksa bu bir taktik icabı falan mı?
O ne demek?
Sen heyecanını hemşirecilik oynayarak mı saklamaya çalışıyorsun?
Seni anlamıyorum.
Diyorum ki benden kurtulacağın için heyecanlı değil misin?
Ben sana iyi gelmiyorum. En iyisi Nurten ablayı yollayayım tansiyon için.
Sen git kendini kandır. Kör değilim ben. Ben her şeyin farkındayım. Sen de heyecanla benim buradan gitmemi bekliyorsun. Sen de herkes gibi bizim boşanmamızı bekliyorsun. Ama sen, abla sen bir başka bekliyorsun. Sen başka bir heyecanla bekliyorsun. Sen şimdi burada benim sana ne ima ettiğimi sormayacak mısın bana?
Ihlamurunu iç. Kan dolaşımına iyi gelir. Afiyet olsun.
Sana afiyet olmayacak ama.
Ben bu köşkten kuzu kuzu gitmeyeceğim ablacığım.
Haksız mı şimdi? Hı? Haksız mı?